Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. RAVZA'nın Etkinlik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yumurta boyama yapacağız. Ama bu sefer alçım kaldırıldı. Arkadaşlar elim çok kötü gözüküyor. Böyle her tarafım soyulmuş.
Evet. Evet Ravza'nın eli, kolu daha doğrusu 20 gündür alçıdaydı. Bugün çıkarttık çok şükür iyileşti ama yine de dikkatli olması gerekiyor.
Evet.
Eli soyuldu.
Ve hiç daha resim yapmadı. Değil mi Ravza?
Evet.
Resim etkinlik yapmayı çok özledi. Onun için bugün ne yapıyoruz Ravza?
Bugün yumurta boyayacağız.
Evet arkadaşlar bildiğiniz normal kanlıcalı yumurta.
Yumurtaları yıkadık.
Evet.
Evet.
Bunu şimdi üzerlerine isteyen istediğini çizecek.
Tamam arkadaşlar hemen boyamaya geçelim.
Evet. Ben yumurtamızı alalım.
Yavaş. Bu arada dikkatli olun yumurtaları kırmayın tamam mı?
Hı.
Bildiğiniz yumurta. Bu resimle.
Başlıyoruz o zaman.
Başlayalım hadi herkes böyle istediği şekli çizebilir tamam mı? Ravza ben bana söyle istediğin kalemleri.
Ee, anne bana mavi. Turuncu ya da turuncu.
Ben de buraya bir tavşan çizeceğim.
Hayır sığır.
Tamam hemen boyamaya geçiyorum. Siz direkt onlarla mı çiziyorsunuz?
Evet.
Ben şöyle çizdim. Şimdi bunu şey yapacağım.
Ama hareket etme. Ama buraya P, N, M yazmış.
Oo. Bununla çok zor oluyor. Daha yumuşak uçlu bir kalem lazım bana.
Sen ne yapıyorsun?
Sır.
Sırmı.
Şaka yani.
Bence bir fikri yok. Ben tavşan yapıyorum arkadaşlar.
Ben köpek balığı yapıyorum.
Ben de çizgi çizgi böyle rengarenk şeyler yapacağım.
Ama yumurtanın üstüne bir şey çizmek çok zormuş.
Yo.
Vallahi ben çok zorlandım.
E ben çok hızlı <laughs> yaptım. Ben hızlı yapıyorum. Aa sahili çok nazar değdi.
Nazar.
Dırırıt dırıt dın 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 dın.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ravza'ya bu arada nazar değdi arkadaşlar. Skuterdan düştü.
Evet.
Ay çok tatlı oluyor.
Ablamın parkur şeyinde vardı ya hani ablam Gülcegil falan vardı parkur oynuyorduk orada. İşte oradan giderken scooterla düştüm.
Orada düştü. Ve Ravza 20 gündür sağ elini kullanamıyordu.
Evet şimdi bir ilk oldu.
Çok kötü. Çok kötü bir duyguydu değil mi Ravza? Yemek yiyemiyordu. Tuvaleti sıkıntıydı, banyosu sıkıntıydı.
Banyo yapmak için bile poşet lazım.
Evet.
Havuza bile gidemedik yani. Havuza gidebilir miyiz acaba?
Sulu etkinliklerimizi hep Ravza'yı bekledik. Ama birkaç gün daha dursun. Yani e, sen
Arkadaşlar ama bir tane tabletimden uygulama vardı böyle. Onun içine giriyordum normalce resim çiziyordum. Orada çok güzel çiziyordum. Ve gerçek hayatta da sol elimle çizdim. Çok güzel çizdim. Alışmıştım. Bu sefer sağ elimle boyamıyorum yani.
yani sol elini mi yani sol elini mi geliştirdin?
Evet.
Ya bu turuncuymuş. Bu nereden çıktı? Sonrasında bu yumurtaları tekrar dolabımıza koyacağız.
<laughs> Onları yiyek.
Bunları aynen kırıp tavada yumurta yapıp yiyeceğiz.
Arkadaşlar siz yumurta boya boy, boy, boyayabilirsiniz evde. Boyu.
Bu mavi yeni markamdan.
Yalnız yumurtanın üstünde marker yapıp üstüne tekrar markerla boyayınca alttaki boya dağılıyor.
O zorlamak.
<laughs> Yumurta markerı emmiyor.
Bakayım.
Nasıl? Çok tatlı değil mi tavşanım?
Bu kadar mı senin tavşanın?
Evet bu kadar.
Çok basit bir şey seçmişsin.
Evet basit seçtim. Kolay yapayım istedim.
Ben bir tane zor bir tane basit. Şu anda zoru yapıyorum.
Ben de bir tane zor bir tane basit seçtim.
Kendime pek güvenmiyorum.
Ben kolaydayım basit değilim şu anda.
Ben kağıda zor çiziyorum arkadaşlar. Yumurtaya nasıl çizeyim?
Ben şu anda zordayım.
Ama insan buna da kırıp yemeye kıyamaz değil mi ya?
Aynen.
Annem kıyacağız dedi ama ben kıyamam bunu.
Vallahi kıyacağız arkadaşlar.
Ben kıymayacağım.
Yoksa
Anne bunu saklayalım mı?
altı tane yumurtayı Tabii ki de kokar kötü.
Ama kokar.
Evet benimkinin ilki bitti. Bunu.
Evet tabii, tabii ki de kokar. Aa benimki bitti.
Ben bunu kabına koyup kaldırıyorum. Ve ikinci yumurtama geçiyorum ben. Bu sefer daha değişik bir şey yapacağım.
Yuhu.
Hani bir Paskalya tavşanı falan var ya öyle bir şeyler.
Ben gene mi tavşan yapacağım?
Ya evet ben yumurta deyince tavşan geliyor aklıma nedense. Tavuk gelmiyor tavşan geliyor. <laughs>
Çok basit şeyler seçmişsiniz.
Ay sanki senin dinozorun zor değil de.
Dinozor mu?
Ama köpek balığın sanki çok kolay ama çok zor da.
Evet düzelttim alanımı. Şimdi ben çok acayip zor bir şey yapacağım arkadaşlar.
evet şimdi güzel olmuş.
Bitirdiğiniz tavşan şeyleri buraya koyalım.
Evet. Hadi bakalım.
Dur dur.
Bu da Hafsa'nın köpek balığı olmuş ama yani Hafsa çok basit olmuş. Daha zor yapabilirdim.
Senin yaptığına bak bir de sen.
Evet benimki de basit ama tatlı.
Anne o ne?
Ben Paskalya tavşanı yapıyorum.
PKX'de vardı sanırım.
Evet Paskalya güncellemesi vardı.
Ben bir tane mantar yapacaktım arkadaşlar.
İnşallah bu yumurtaları kırmadan bu işi hallederiz.
Yapamıyorum. Açamıyorum.
Ama ben yalnız bayağı detaylı detaylı uğraştım. Bakın.
Ben de.
Ya şimdi kötü görünüyor. Boyayınca güzelleşecek.
Ya bu gerçek hayatta yoktu sanırım. Maşa'da vardı.
Maşada mı yapıyorlar yumurta boyama?
Evet. Maşa'da yapıyordu. Bir tane hani Maşa'nın tavşanı var ya koca ayının havuçlarını yiyor. O tavşanla birlikte yapıyorlardı.
Yalnız markerın yumurtayı boyamasına ne diyorsunuz? <laughs>
Ben şöyle bir tane cupcake yaptım.
Aa, kız çek şunu.
Vay. Gel gelirken haber ver Hafsa. Bu tarafa gelirken çünkü yumurtamız kırılabilir.
Evet benimki kırıldı.
Kuruyor mu marker yumurtanın üzerinde?
Hı hı.
Aa, aynen. Güzelce kuruyor.
Normal kağıtta da kuruyor ama birazcık uzun zaman alıyor. Bir de marker şeyi var ya onun hemen kuruyor.
Ay harika oluyor kızlar. Benimkine bakın.
Oo.
Yarın sabah bu güzel yumurtalarla güzel bir omlet yapalım.
Daha sabah yedik.
Anne daha yeni omlet yedik. Hem de patatesli.
Tamam. Tavada yumurtalı ekmek yapalım.
Hayır. Yapmayalım.
İçinden sarı olan şey rengarenk çıkıyormuş. <laughs> Şu.
Ha. Yumurta sarısı rengarenk mi çıkıyor?
Anneminki de.
Ya alt tarafı küçücük bir yumurta boya boya bitmedi ha.
He.
Aynen ya.
Rabla sen daha birincidesin ben ikinciyi bitiriyorum farkında mısın?
Anne farkında mısın? Seninki kolay.
Allah aşkına neresi kolay?
Arkadaşlar siz kendi aranızda konuşun.
Hafsa bu arada sen ne yapıyorsun? Ya bence bunu en güzel yapan ben oldum.
Yumurta boyuyorum.
Bunu en güzel yapan benim.
He, kes gel.
Kesinlikle, kesinlikle en güzel yapan benim.
He. He, kes kes.
Ha Hafsa'nın o kaptaki bak güzel duruyor ama dur bakalım bir bitsin de.
Şimdi bunu kapat anne.
Bak.
Olmaz. Tamam.
Bildiğin özene özene.
Annem. Şimdi hangi renk?
Dışına, hiç dışına falan taşırmadan boyamaya çalışıyorum.
Hangi renk olsun? Kırmızı istiyorum.
Aa.
Çünkü yarın bunu yumurtayı yemeyeceğiz.
Ya ben yemeyeceğim.
Yumurta boyama workshop yapıyoruz şu anda.
Workshop ne anne ne? Biliyorum.
Yalnız en güzel, en detaylı benimki oluyor. Hatta bu videoyu ekleyebilirsem anket ekleyeceğim. En güzel yumurta kimde olmuş diye. Tamam mı?
Ne diyorum?
Anketi.
Arkadaşlar ama ben daha yeni s- ilk defa sahibimle yapıyormuş gibiyim yani. <laughs> Bu boyamıyor.
Ay onu ben yaptım.
Yenisini ver.
Bitti.
Yenisini ver bana.
Vay. Hafsa çok güzel.
Arkası bak.
Son kullanma tarihi neymiş bakalım.
Yenisini ver bana.
Hafsa'nınki güzel olmuş. Bunu beğendim.
Ay İnşallah son kullanma tarihi.
Benimkinin arkadaşlar ikisi de bitti. Bir tane şöyle köpek balığı. Bir tane de böyle cupcake.
Ya bence bu çok güzel oldu. Nasıl Ravza? Baksana.
Güzel.
Bence çok tatlı oldu ya.
Evet arkadaşlar benim son yumurtam böyle Hello Kitty'li oldu.
Şimdi Ravza'nın yaptığı yumurtalara bakalım.
Evet.
Git bakalım Ravza. Biri bu, biri bu. Ravza böyle ikili kombin yaptı.
Bu böyle.
Böyle bir kombin. Ravza'nınkiler bunlar. Şimdi bunlara bakalım. Ve arkadaşlar bunlar benim yaptıklarım.
İlk önce. Evet.
Ya bence benimki birinci. Kesinlikle benimki birinci.
Hayır, hayır.
Detaylara bakın. Hepsini boyadım. Hepsini çizdim.
Asla, asla.
Ve tavşanım çok tatlı. Bak. Ayakları falan da var.
Bir şey diyeceğim. Anlık böyle olmaz.
Ya Allık öyleydi. Orada öyleydi. Bu da Hafsa'nın yaptıkları.
Oradakinin aynısını çizmek zorunda değilsin ki.
Hafsa'nın cupcake'i. Bence çok güzel olmuş bu. Fiyonku falan. Bu da köpek balığı. Cupcake'le köpek balığı ne alaka? Hafsa niye böyle?
Yiyor işte yiyor.
Ya ben öyle yapmak istedim.
bu bunu mu yiyor?
Yapamadım ya.
Bu bununla ne alaka anlamadım arkadaşlar.
Üçümüzde de hayvan var. Aha.
Ben Paskalya tavşanı yaptım. Böyle renkli yumurtayla kombinledim. Bu bu ve
Bence Hello Kitty kedi ya.
ve bu da Ravza'nınki. Arkadaşlar hangisi en güzel olmuş?
Ben.
Lütfen siz yorumlara yazın.
Ben.
Bence kesinlikle ben birinciyim.
Bir şey diyeceğim.
Tabii ki de ben.
Ama bu güzel de ablamınki iki tanesi güzel bence.
Yapmıyorum.
Arkadaşlar hayır ya saçmalama
Bu çok kötü
Kesinlikle ben.
baksana.
bence.
Kesinlikle ben anne.
İnan ha gene hakkımı yiyorsunuz.
Hakkını hakkını yemiyoruz. Bu çok basit. Bu da zaten yüzde birinizden abla.
Neyse hayır yönlendirme tamam. Biraz daha sen bitirişini yap annem hadi.
Yüzde sıfır.
Olsun mu? O zaman bu videomuz bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Like abone.